Yeniden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir tane daha kutu açılımı yapacağız. Kutu açılımı ise getiriyorum. Evet, Bluetooth'lu kulaklık. Bunu A1'den aldım. A1'e gelmişti. Şimdi şu şeyini açmamız gerekiyor. Bunu açacağım sizlerle beraber. Allah. Açacağım, açacağım. Açtım. Wow, şuna bakın. Durun. Şöyle açacağım. Bir dakika, 2 dakikaya açıp geliyorum. Hı, tamam, açtım açtım. Ay. Wow, poşeti değişik bir şekilde, değişik bir hissi var poşetinin. Tek elle açmaya çalışıyorum. Nereden açılıyor? Durun, durun, durun. Durun, açamadım, açamadım. Tamam, çıkardım. Ah, rengarenk yanıyorlar. Rengarenk yanıyor, çok güzel. Vay. Bu da kutusu. Bu şekilde. İçine bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kulaklık, güzel kulaklıkları açtık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Birazcık kısa bir video oldu. Ama ben de alır almaz çektim videosunu. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.